İçin tabii buradan bronkoskopi dediğimiz işlemle veya işte dışarıdan bir iğneyle biyopsi alıyoruz patoloji. Bunu işte akciğerin tümör olan on santimlik bir kitle var burada. Bu hale gelmesi için en az bir altı ay, bir sene geçmesi gerekiyor. Yani şu sağ akciğerin alt kısmı iyi havalanmıyor. Bunun ne olduğunu anlayabilmek için tomografi çekiyoruz. Burada işte on santimlik. Kasım ayı akciğer kanseri farkındalık ayı. Akciğer kanseri toplumumuzda ve tüm dünyada sık görülen bir kanser türü ve en sık ölüme yol açan kanser türü. Kansere bağlı ölümler arasında en sık akciğer kanserini görüyoruz her iki cinsiyette. Ülkemizde yaklaşık kırk bin kişinin üzerinde her sene akciğer kanserinin olduğunu düşünmekteyiz. Bu dünya popülasyonunda da yaklaşık iki milyon kişiye denk gelmekte. Bu tabii oldukça yüksek bir rakam. Özellikle elli yaş üstü kişilerde bunun sıklığının çok daha arttığını görmekteyiz. Ailesinde kanser öyküsü olanlarda elli yaş üstü kişilerde yirmi seneden fazla da sigara içmişse kanser riskinin oldukça fazla artmış olduğunu görmekteyiz. Göğüs ağrısı, nefes darlığı, öksürük, ses kısıklığı gibi belirtilerle veya balgamda kan gelmesi gibi bir şikayetle hasta karşımıza geldiğinde genellikle bunlar ileri evre bir akciğer kanseri olarak karşımıza çıkabilmekte. Bu tür risk grubunda olan kişiler için düşük radyasyonlu akciğer tomografileri ile akciğer kanserini erken evrede tanı koyabilmekteyiz. Bunun için risk grubunda olan kişilere özellikle akciğer görüntüleme tarama testlerini önermekteyiz ki erken evrede kanserin tanısını koyalım ve hayat kurtarıcı bir tedavi bunlara yapabilelim. Semptom vermiş, yani şikayeti olmuş bir kişinin e, akciğer kanseri tanısını koyduğumuzda bunlar evre üç veya dört dediğimiz ileri evre akciğer kanseri olabilmekte veya metastaz şeklinde beyine, farklı organlara, kemiklere yayılmış bir şekilde karşımıza gelebilmekte. Hayat kurtarıcı erken tanılar açısından tarama testinin önemini özellikle vurgulamak istiyoruz. Kanserin mevsimi olmaz. Bu kontrolsüz bir şekilde çoğalan hücre ve dokulardan kaynaklı bir kitle oluşumu olarak karşımıza çıkmakta. Tabii insanlar soğuk algınlığı, grip gibi şikayetlerle beraber bazı solunum şikayetleri de arttığı için hekime gittiğinde çekilen bir akciğer filminde veya tomografisinde tanı konulduğu için Aslında ihmal edilmiş ve e, hasta tarafından farkında olunmamış bir kanserin tanısı genellikle dediğiniz gibi kış aylarında veya bir soğuk algınlığı sonrasında çekilen filmlerde de tesadüfen karşımıza çıkabilmekte. Özellikle sigara ve tütün mamullerinden uzak durmak çok önemli. Ee, bildiğiniz gibi obezite, yani aşırı kiloya bağlı tüm hastalıklar ve kanserlerin sıklığı artmakta. Bunun için egzersiz, sağlıklı beslenme ve günlük kırk beş dakika bir egzersiz için vakit ayırma, mutlaka bol su içme, yeşil sebze meyve ağırlıklı beslenme ve diyetine dikkat etme bu bakımdan önemli. Bunun yanı sıra düzenli uyku uyuma ve stresi azaltma da kanseri azaltan etkenlerden birisi. Son gelen bir hastamız nefes darlığı ve öksürük şikayetiyle geldi. Örneğin göğüs hastalıkları polikliniğimize. Bunun tabi tarama amaçlı uzun sürede sigara içtiği için bir tomografisini çektiğimizde yaklaşık bir on santim kitleyle karşılaştık. Bazen KOAH hastaları da rutin olarak kontrole geldiğinde risk grubundaysa mutlaka tomografi de çekiyoruz bunlara. Ve KOAH hastalığı da özellikle akciğer kanseri için önemli bir risk faktörü. Bunlarda da tesadüf böyle üç santimetreye geçince kitle diyoruz. Bu şekilde kitlelerle karşılaşıyoruz. Kansere yakalanmamak elimizde. Bunun için mutlaka sigara ve tütün mamullerinden uzak duralım. Kendimiz içmediğimiz gibi çevremizdeki ve sevdiğimiz kişilerin de pasif olarak maruz kalmaması için gayret etmeliyiz.